Öncelikle videoya hoş geldiniz. Şunu bilin ki bu videoyu çekme amacım, ben anı videolarını izlemeyi gerçekten çok çok seviyorum. Kahvemi aldım ve gördüğünüz üzere oturdum ve tüm okul anılarımı anlatacağım. Böyle mezun olmaya yakın size de birazcık bir şeyler anlatayım istiyorum. Belki ara ara tavsiye veririm, rezilliklerimi anlatırım. Eğlenceli, çok eğlenceli bir video olacak. Çok eğlenceli bir video olacağına eminim. Aa, keşke kameraya vurmasam. Başlıyoruz. Ben 4 Ağustos 2000 doğumluyum ama kimliğimde 28 Ağustos yazıyor. Neden? Hiçbir fikrim yok. Ben bundan öncesinde şu an Anadolu yakasında oturuyorum biliyorsun. Bundan öncesinde Avrupa yakasında oturuyormuşum ve orada doğmuşum. Yani ilkokula da haliyle orada başladım. Aslında çocukluğumdan bahsedecek olursam çok fazla hatırlamıyorum ama etrafın dediğine göre tek çocuk olduğum için ailede, hatta sülalede karşı tarafta, yani tüm ilgi benim üstümdeymiş. Aslında birazcık şımarık büyütülmüşüm ama bu şımarıklığın çok da fazla karşılığını verdiğimi düşünmüyorum. Yani karşılığını verdiğimi düşünmüyorum derken şöyle, çok fazla haylaz bir çocuk değildim bence. Sakindim. Belki biraz şımarığımdır ama yine de şimdiki çocukları görünce yeni jenerasyonları gerçekten annemler falan da söylüyor. Kesinlikle böyle değildin diyor. Ve ben de bir tık mutlu oluyorum. Bu arada daha öncesinde hep çok zayıf bir çocuktum. Yani bayağı eski fotoğraflarıma bakınca kemiklerim falan sayılıyormuş küçükken. Daha sonrasında böyle belli bir yaşa gelince, özellikle ilkokula başlarken hayatıma abur cuburlar ve çok fazla yemenin girmesiyle birlikte hafif kilo almaya başlamışım. O zamanlar da yani birinci, ikinci, üçüncü sınıfta da yine zayıf bir çocuktum ama bu Anadolu'ya, neyse tam oralara geleceğim. <laughs> Kilo oluş hikayemi de anlatayım bari size burada. Ben birinci sınıfa başladığımda aslında ürkek bir çocuk değildim ama birazcık çekingen bir çocuktum. Çünkü normal akrabalara karşı falan da hep öyleydim. Yani böyle büyüklerimle çok fazla diyalog halinde olmayı sevmiyordum. Ama onlar böyle konuşurken köşede durup onların ne konuştuğunu dinlemek çok hoşuma gidiyordu. Yani onlardan ne kapabilirim diye düşünüyordum aslında. Şu ankinin tam tersi. Şu an böyle odama kaçmak için bahane üretiyorum resmen. Birinci sınıfa başladığımda da bu durum aslında birazcık benim peşimi bırakmadı. Çünkü hoş bir durum değildi böyle olman. Daha böyle açık bir insan olunca daha fazla arkadaş edinebiliyorsun. Yine birinci sınıfta da birkaç tane arkadaş edinmiştim. Bu arkadaşlıklarım tabii ki de birinci sınıfta başlayıp bitti. Ama şöyle bir şey oldu. Bizim okulumuz birazcık uzakta. Hep kuzenlerimle falan yürüyerek gidiyordum. Yani ailem beni işte birinci sınıfta olmama rağmen, oy kahve dökülüyordu. Birinci sınıfta olmama rağmen hiçbir şekilde işte okula servisle git ya da okula ben seni götüreyim havalarında olmadılar. Şimdi diyorum ki hani o zamanlar her ne kadar şikayet etsem de şimdi diyorum ki iyi ki olmamışım ki beni bir şekilde hayata hazırlamış bu durum. Yani bir şekilde kendi başımın çaresine bakabilme.
Bir şekilde kendi başımın çaresine
Bakabilmeyi öğrenmişim. Her nasıl olursa olsun. Birinci sınıf böyleydi. Yani dersleri falan gerçekten hiç hatırlamıyorum. O kadar örnek verebileceğim bir şey yoktu. Sadece şunu hatırlıyorum. Çok utanç verici bir olay. Bunu anlatıp anlatmama konusunda böyle 2-3 gündür düşünüyorum ve diyorum anlatayım yani neyse artık. Hani arkadaşlarım falan biliyor, size de anlatayım. Birinci sınıfta bir tane kıvırcık saçlı, hatta hala fotoğrafı var, bir tane kadın hocamız vardı. Bu kadın hocamızla bir gün aynı okulun farklı en sinirli olan erkek hocasıyla yer değiştirdiler. Yani nasıl oldu? Bizim sınıf onların sınıfa gitti, onların sınıfı da bizim sınıfa geldi. Ve ben o adamın dersine girdim. Allah'ım son ders ama yani nasıl çişim var? Yani yemin ederim hatırlıyorum, çok çişim vardı ya. Çok fazla vardı. Sonra ben de adama yani gık demeye korkuyorum. Zaten böyle en arka köşelere falan <laughs> oturmuşum. Çekiniyorum birazcık da adamdan. Sonra ben altına işe. Sonra çişli bir şekilde eve gitmiştim. Yani bu travmatik bir olay. Asla unutamayacağım bir olay. Böyle ilkokula dair. Çok kötüydü. Neyse o gün geçince işte annemler niye hocana söylemedin falan filan diye böyle ortalığı tabii ki de velveleye verdi ama olan olmuştu artık. İlkokulda altıma işedim yani. Böyle bir olay yaşandı. Çok ilginçti. Daha sonrasında ikinci ve üçüncü sınıf farklı bir okulda okudum. Çünkü bu sanırım okulların ilkokul, ortaokul olma muhabbeti miydi? Ha yok, değildi. O okul taşınmıştı, yeni bir okul açılmıştı. Ben de yeni bir okula geçtim. Bu sefer oraya gidiyordum. Orada ikinci ve üçüncü sınıfı okudum. Her şey güzeldi. Bizim önceden bir tane dükkan gibi bir şeyimiz vardı. Sonra orada işler çok iyi gitmeyince, burada da amcamlar falan vardı şu an oturduğumuz yerde. Bu tarafa ev yapmaya karar verdik. Buraya ev yaptık ve ben 3. sınıfın sonunda buraya geldim. Şu an okulum karşımda. 4. sınıfı burada okumaya başladım. Yani Anadolu yakasında okumaya başladım. Evimin tam çaprazında ve hani mesela benim odamdan bakınca ben okulun içinde, sınıfın içinde neler yaptıklarını görebilirim. Bahçede kim kimle oynuyor, ne yapıyorlar görebilirim. Zaten okuldan çıkıyorsunuz, iki adım atıyorsunuz, ev. Burada tabii farklı kuzenlerim falan var. Onlarla da aynı okuldayım. Buraya başladım. Aslında beklediğimden güzeldi okul, okulun ortamı. Ama şöyle bir sıkıntı vardı. Arkadaşım yoktu arkadaşlar. Yani okulda yine bir nebze vardı ama mahallede gerçekten yoktu. Çünkü birçoğu benim böyle anlaşabileceğimi düşünmüyordum. Anlaşabilecek kafada aynı yapıda insanlar değildik ve ben o yüzden hep evdeydim. Aslında kilo alma hikayem böyle başladı. Okula gidiyordum gündüz, eve geliyordum, evde yiyordum, akşama kadar evdeydim, gündüz okula gidiyordum, eve geliyordum, telefonla oynuyordum, bilgisayarla oynuyordum, televizyon izliyordum, her neyse. Böyle böyle de kilo aldım. Burası güzeldi. Yani ilk başta çok sevdiğim hocalarım olmadı ama özellikle 6. sınıftan sonra çok sevdiğim hocalar oldu gerçekten. Böyle okulda iyice ortamınız oturuyor, işte belli başlı arkadaşlıklarınız oluyor. Ama her okulda olduğu gibi, her öğrenciye olduğu gibi burada da bazı psikolojik zorbalıklar vardı. Sadece bana karşı değil, herkese karşı. Zaten bulunduğum muhiti size nasıl tarif edeyim? Çok fazla böyle düzgün insan bulmak zor birazcık. Yani <laughs> Her pislik var gibi düşünebilirsiniz. Öyle bir ortamda olduğu için okul haliyle okula gelen öğrencilerin de az çok profillerini kendi ellerinde olmasa da tahmin edebiliyorsunuzdur. Öyle bir okulda okumak da benim için zordu ama kendime işte böyle bir iki tane, hatta bir tane bile diyebilirim. Bir iki tane böyle arkadaş edinip 8. sınıfa kadar onunla okumuştum. O zamanlar çok fazla böyle olaylı geçmiyor. Tabii sınıf içerisinde böyle kaoslar, kargaşalar falan her zaman oluyordu her okulda olduğu gibi. Ama mesela banko anlatabileceğim ortaokulda pek bir olay yaşamadım. Sonra yine 2000'lilerin laneti olarak bizim başımıza teog diye bir şey getirdiler. 6. ve 7. sınıfta SBS'ydi galiba. SBS sınavına girmedik ve bize dediler ki TEOG'a gireceksiniz. Ben TEOG'a girdim. Yani güzeldi aslında benim için her şey ama şöyle bir şeydi. Etrafınızda sınava hazırlanan bir insan yok. Ailen işte ne bileyim üniversite sınavına falan girmiş insanlar değil. Bu konuda çok fazla bilinçli değiller çünkü yeni bir sistem. Siz de yaşınız küçük olduğu için bunun bir şekilde ciddiyetini kavrayamayabiliyorsunuz. Ben de ciddiyetinin farkında değildim. Aslında şöyle, hani çoğu insan size diyor ya hayatınızı belirleyecek çok önemli bir sınav değil. İşte çok önemli bir sınavmış gibi hazırlanmayın falan diyorlar ya. Ben çok fazla o düşüncede değilim. Çünkü bulunduğumuz eğitim sisteminde her şekilde başarılı olmak zorundasın. Lise sınavında da üniversite sınavında da başarılı olmak zorundasın. Çünkü eğer iyi bir liseye gidersen iyi bir üniversiteye gitme olasılığı çok yüksek oluyor. Maalesef ki eğitim sistemimiz böyleydi. Sanırım tam hatırlamıyorum ama 320 puan gibi bir şey almıştım. Aslında 320 puan aldığımı çok fazla üzülmemiştim. Ama benim skalamdaki öğrencilerin daha yüksek aldığını öğrenince hafif hafif üzülmeye başlamıştım. Tercih dönemi geldiğinde de ben tabii full Anadolu Lisesi istiyorum. Çünkü yine yanlış mı doğru mu bilmiyorum. Çünkü diğer okullarda okuma fırsatım olmadı ama bize öyle bir psikoloji yerleştirilmişti ki Anadolu Lisesi dışındaki tüm okullar çok fazla kötü. Yani buna İmam Hatip de sayabilirsiniz, meslek lisesi de sayabilirsiniz ki çok programlı liseler falan da vardı o zaman. Böyle böyle sürekli kafamıza dayatmışlardı. Ben de tercihlerin hepsine Anadolu Lisesi yazdım. Puanımdan yüksek, puanımdan düşük, tabii onların puanları falan da açıklanıyor. Benim sadece son 3 tanesine falan yetiyordu. Bu kısımdaki Anadolu liseleri yüksek puanlıydı o dönemler. Şu an nasıl hiç bilmiyorum. Daha sonrasında bir de altta böyle hiç unutmuyorum. 3 tane kısım vardı. Oraya farklı okul türlerinden, çok programlı lise, meslek lisesi ya da İmam Hatip falan 3 tane okula yazmak zorundaydınız. Eğer açıkta kalırsam hani en kötü oraya giderim diye. Ben oraya bir çok programlı lisesi yazdım ve tercihlerim açıklanınca ne oldu? Bilin bakayım. Çok programlı lise geldi. <laughs> Yani çok gereksiz saçma bir olaydı. Geldi. Ben aslında çok üzülmedim. Ya tamam hani giderim. O zaman da bu arada çok programlı liseler yeni çıkmıştı. Hani nasıl, eğitimi nasıl, meslek lisesine aynı düzeyde mi yoksa Anadolu Lisesi'ne birazcık daha mı yakın diye araştırmaya başladık. Sonra benim ailem dedi ki yani kesinlikle istemiyoruz. Meslek lisesi gibi bir şey çünkü. Onlar hep böyle Anadolu Lisesi olsun istiyorlardı. İstemedikleri için de beni burada hiç unutmuyorum. Bir özel okula yerleştirdiler. Yani Aslında kolej de adı bir şey koleji <laughs> ama kolej demeye yemin ederim bin şahit. Yani ben o okulun ikinci yeni öğrencileriydim. Bizden büyük 10. sınıflar vardı. Biz 9. sınıflar olarak ikinciydik. Aynen ikinci kuşaktık. Öyle deniyor galiba. Okul çok kötüydü. Binadan bozma bir okuldu. Gerçekten yani biz kesinlikle kesinlikle böyle olduğunu bilmiyorduk. Ben oraya gittim. Orada hiçbir şey güzel değildi. Yani telefonlarımızı topluyorlardı. Çok sıkı bir kıyafet kural uygulaması vardı ve benim gerçekten canımı çok sıkıyordu. Çünkü ilkokulda zaten bunlara maruz kalıyorsun ama liseye geçerken, yani siz de şu an büyük ihtimalle o psikolojidesinizdir. Bir şekilde bir şeylerin düzelmesini istiyorsunuz ve artık o sıkılığa maruz kalmak çok fazla istemiyorsunuz. O okul o yüzden hiç beklediğim gibi değildi. Hocalarını çok yeterli bulmuyordum açıkçası. Öyle bir şey de vardı. Yani umarım oradan birileri izlemez ya da hocalardan birileri izlemez ama mesela İngilizce hocamız çok kötüydü. Matematik hocamız yani daha matematik sorularını kendisi çözemiyordu. O yüzden yani böyle bir okula gitmeden önce oradan mezun olmuş kişilerle ya da orada okuyan kişilerle iletişim kurmak çok önemliymiş. Ben bunların hiçbirini yapmadım ve sadece işte ailem çok programlı liseye göndermek istemediği için, oraya göndermek istediği için oraya gittim. 9. sınıfın sonunda, sonunda değil pardon, sonlarına doğru işte ikinci dönemin ortalarında falan teog sınavında çok fazla mağdur olduğu için nakiller açılmıştı ve bazı Anadolu liselerinin puanları çok fazla düşmüştü. Ben dedim ki bir nakil deneyeyim. Bundan daha öncesinde de bu arada ben sürekli nakiller denemiştim çok programlı döneminde de. Bu sefer de deneyeyim dedim. Denedim, çok şans eseri gerçekten çok güzel bir okul. Benim puanımın çok çok üstünde olan bir okul. Yani şöyle bir okuldu. 450-460 skalasıyla alıyordu ama bir iki kontenjan kaldığı için 320 puanlı olan beni almışlardı. Yani o anki sevincimi size anlatamam. O okulla alakalı da şöyle bir sıkıntı vardı. Benim gerçekten, hani bunu sürekli ailem de söyler, eğitim hayatım arkadaşlarım da söyler. Eğitim hayatım o kadar sıkıntılıydı ki yani çevremdeki herkesten çok çok daha sıkıntılıydı. Sürekli belli başlı sorunlar, sürekli bir okul değiştirme. Zaten devamında da anlayacaksınız ne kadar çok okul değiştirdiğim. Yani ilkokulda bile 3 tane okul değiştirmiş oldum. Bir ayda farklı bir yere gitmiştim. 4 diyebiliriz. 4 demeyelim, hadi 3 diyelim. Lisede de 3. okulum olmuş oldu. Yani çok program kazanmıştım. Sonra özele geçtim. Sonra bir daha bu devlet lisesine nakil aldım. Böyle saçma sapan bir döngü içerisindeydim. Çok sıkıntılıydı. Oranın da tek sorunu şuydu: ulaşım. Yani bizim eve aslında yakın gibi gözüken bir okul ama şöyle söyleyeyim. Bir yol gidiyorsunuz ama okul yolun bu tarafında olduğu için gittiğiniz yolu bir daha bu tarafa doğru ters bir şekilde gelmeniz gerekiyor. Öyle bir okulda ve ben günde böyle 2 saat, 2,5 saat falan yol çekiyordum. Sadece okula gitmek için, gelmek için de aynı şekilde. Okul çok güzeldi, eğitim gerçekten mükemmeldi. Çok sıkı değildi. Orada da güzel arkadaşlıklar edindim. Şu an hiçbiriyle görüşmüyor, konuşmuyor olsam da. Görüşüp konuşmamın sebebimiz de bu arada kırgınlık, küslük falan değil. Yani liseden sonra bir şekilde koptuk. Ben oradan yine nakil aldırıp <laughs> geldim. Onu da anlatacağım size. Ama güzeldi her şey. Ben orada Tam bu alan seçme muhabbetleri falan oluyordu. Sayısal seçtim ve hep böyle sayısal istiyordum. Sayısal bölümler istiyordum. Daha çok ilgimi çekiyordu. Sayısal seçtikten sonra da böyle her şey çok güzeldi. Yani yapabildiğimin farkına varıyordum ki 9. sınıf benim için çok zordu orada Anadolu Lisesi'nde. Çünkü çok zorluyorlardı. Ben burada çok böyle basic bir eğitim görmüşken orada bir anda çok zor bir eğitime geçince çok afallamıştım. Her neyse, sayısal seçtim ve sayısal okumaya başladım. Sonra dedim ki böyle bir şeyler de ciddileşmeye başlıyor, düşünmeye başlıyorsunuz bu sefer. Böyle olmayacak, ben bir dershane takviyesi alayım çünkü üniversite sınavı gelecek. Yani benim bir şekilde yeterli düzeye çıkıp artık güzel bir üniversiteye gidip hayatımı kurup hayatımı kurtarmak zorundayım. Çünkü çocukluğumuzdan beri bu dayatılmıştı bize. Sonra ben bir dershaneye yazıldım. Oturduğum semtte bir dershane. Neyse okula gidiyordum. Okuldan çıkıyordum, dershaneye geliyordum. Hafta sonları dershaneye gidiyordum falan. Böyle dershaneye de bir tane kuzenimle birlikte gidiyorduk bu arada. Dershanede de böyle çok fazla ders çalışıyorduk aslında. Biz 11. sınıftık ama 12. sınıflarla birlikte derse giriyorduk. Yani tamamen üniversite sınavı bu yılmış gibi odaklanıp sürekli olarak test çözüyorduk ve o tempo çok güzeldi. Keşke 12. sınıfta full öyle olsaydı. 11. sınıfın sonlarına doğru o dershanedeki müdür bizi yanına çağırdı. Dedi ki deneme sonuçlarınız iyi. Bu arada gerçekten iyiydi. Çaba gösterdiğinizi de görüyorum. Bence sizi temel liseye alalım. Okulla yorulmayın, işte bedendir, müziktir, işte dindir falan böyle derslere salıp gelip burada sadece matematik, Türkçe, işte fen eğitimi alın dedi. Biz de ailemizde falan konuştuk. Okey dedik ve bu şekilde <laughs> tekrar o okuldan nakil aldırıp tekrar burada temel liseye başlamış olduk. Temel lise hayatımın en eğlenceli dakikalarını geçirdiğim okuldu ama en çok pişmanlığımın olduğu okulda oydu. Yani yanlış arkadaş seçimleri çok fazla maruz kaldım. Kendi isteğimle yaptım. Bunu her zaman söylüyorum. Benim seçimimde. Çok fazla bu 11. sınıftaki sıkı çalışmamı bırakıp çok saldım. Yani hocalarıma yeteri kadar değer vermedim. Üniversite sınavını yeteri kadar ciddiye almadım. Hep bu ciddiyetin farkındaydım ama uygulamıyordum. Etraftakileri iyiymiş gibi gösteriyordum. Şöyle mesela okuldan çıkıyorduk ya da derslere girmiyorduk. Okey'e gidiyorduk. Yoklama defterini kaçırıyorduk. Sırf yok yazılım, hani temel liselerde eve falan mesaj geliyor ya yok yazıldığınızda. Sırf böyle eve mesaj gitmesine yoklama defterini çalıyorduk. Saatlerce okey oynayıp okula dönüyorduk. Derslere girmiyorduk. Yani o kadar kötüydü ki hocalarla zıtlaşmayı çok seviyorduk. Okulda sürekli kavga gürültü yani. 11. sınıftaki ve ilkokuldaki, ortaokuldaki o sessiz çocuk gitmiş. Tamamen böyle çok hırçın, her şeyi böyle bir olay haline getiren, bir polemik yaratan bir insana dönüşmüştüm 12. sınıfta ve bunun farkında kesinlikle değildim. Gerçekten farkında değildim. Bu ciddiyetin de farkında değildim. Ay ağlayacağım, çok üzüldüm ya. Yemin ederim kendime çok üzüldüm şu an. Ne salakmışım.
Tabii yani böyle olaylar falan oluyor diyorum size ama büyük olaylar bu arada. Hani sürekli işte sınıfımız değişiyor. Böyle seviyelere göreydi temel lise. Biz A sınıfındaydık. Sonra işte bir anda B sınıfına düştük. Bir anda C sınıfına düştük. Sonra bir anda tekrar A'ya çıktık. Sonra bir anda beni B'ye aldılar. Diğer arkadaşlarım C'ye attılar falan. Hani böyle problemlerdi. İşte ailemizi arıyorlardı. Ailemiz okula geliyordu. Bir kere mesela hiç unutmuyorum. Çok yanlış bir şey gerçekten. Sigara içiyoruz sürekli biz okulda bu arada. <laughs> Okulda sigara içiyorduk şaka gibi. Okulun bir mescidi var. O mescitte sigara içmek için kullanıyorduk. Gerçekten çarpılacaksın ya. Çarpılacaksın. Hani mescitte sigara içmek ne? Mescitte sigara içiyorduk ve müdür yani ağzımızda sigara yanarken açtı kapıyı ve bize baktı. Uzaklaştırıldınız dedi. <laughs> Biz mesela 3 gün uzaklaştırma yedik. 3 gün, 3 gün uzaklaştırma yedik. Gerçekten bunları falan yaptığıma çok pişmanım ama bir şekilde üniversite sınavı da gelip çattı. Ben böyle mimarlık falan istiyordum hayatımın bazı dönemlerinde. Bir ara kimya falan istedim. Sonra bu Kapadokya Üniversitesi vardı. Bizim okulumuza böyle broşür gönderdi. Havacılık broşürü, kabin memuru alımı için falan filan her neyse. Onun mülakatları vardı daha üniversite sınavına girmeden burs için. Ben dedim ki gireceğim buna. Gittim işte sakalı kestim, takım giydim falan filan işte gittim konuşuyorum. Bir tane arkadaşım vardı. Onun bir tane hocası vardı, o da çok yardımcı oldu falan. Neyse girdim. Havalimanına gittim. Kapadokya Üniversitesi havalimanının içinde arkadaşlar. Yani İstanbul yerleşkesinden bahsediyorum. Bir tane kadın karşısına oturacağım işte kilomuzu boyumuzu falan ölçtüler. Gideceğim ama elim ayağım nasıl titriyor. Yemin ederim Ayhan yanımdaydı. Ayhan'ı hepiniz artık tanıyorsunuzdur. Hayatımın en gergin anı böyle nasıl hissedeceğimi bilmiyorum. Takım elbisenin içindesin. Sakalların yok, özgüvenin de düşük. Ben kadına ne cevap vereceksin? Ne soracak? İşte birkaç gün öncesinden full kabin memuru mülakatlarını falan izliyorum. Sanki şey bu arada. Seni Türk Hava Yolları'na alacaklar. Ne yapacak sanki? Okuldan %25 burs verecek. Neyse kadın işte dedi ki çok heyecanlısın galiba işte oturabilirsin falan dedi. İşte bana gösterdi. Ben dedim ki evet işte çok heyecanlıyım hani sizinle tanıştığım için falan filan böyle. Bir de düzgün de konuşmak zorundasın falan. Kadına dedik işte hiç heyecanlı olmana gerek yok. Su getirmemi ister misin falan işte nasıl yardımcı olabilirim falan. Çok tatlı, çok mükemmel bir kadındı. Ben de daha önce mülakatlarda neler yapmam gerektiğini falan az çok bildiğim için hiçbir şekilde ikram istemedim, kabul etmedim. İşte her şey çok güzelmiş, çok mükemmelmiş, işte yolu çok rahat bulmuşum gibi davrandım. Bir sürü bir sürü dikkat etmem gereken şeyler vardı. Bunların hepsine dikkat ettim ve bana dedi ki tamam yani okey dedi. Ve bana burs vermişlerdi %25 falan. Ben de ama hep böyle bu 12. sınıfın vermiş olduğu hoyratlık yüzünden diyordum ki İstanbul'da okumak istemiyorum. Yani aileme bağlı kalmak istemiyorum. Ne olursa olsun ben şehir dışına gideyim. Orada rahat rahat takılırım kafasındayım. Hiç eğitim boyutunu düşünmüyorum. Bakın yani pişmanım. Siz öyle yapmayın çünkü eğitim gerçekten çok önemli. Ama ben eğitim boyutunu tamamen kafamdan çıkarmıştım. Üniversite sınavı geldi çattı. Ben girdim çıktım. Kötüydü. Yani gerçekten kötüydü. O 11. sınıftaki motivasyonla başlayan çocuğun küllerinden eser kalmamıştı <laughs> diyebilirim size. Çok kötüydü.
Çok kötüydü. Neyse. Kaç puan aldığımı söylemeyeceğim. Utanıyorum. Ondan sonra neyse ben ön lisans bu arada. Lisans falan filan bölümleri falan sıraladım. Sonra dedim ki bir de mimari restorasyon diye bir bölüm var. Oradan işte mimarlığa DGS'le geçiş yapıp mimarlık olmuyordu galiba ama bir şeyler oluyordu işte. Neyse ben dedim ki mimari restorasyon yazayım. Ondan sonra oradan mimarlığa tamamlarım dikey geçiş sınavıyla falan. Muğla'da mimari restorasyon yazdım. Tercihler açıklandı. Çat Muğla. Şimdi Muğla olduğu için mutluyum. Mimari restorasyon olduğu için de mutluyum. Çünkü şey kafasındayım. Mimarlığa geçeceğim. Buradan mimarlığa geçerim kafasındayım. Çünkü direkt geçiliyor. Ama sonra bir öğrendim ki herkes bu bölümü mimarlığa geçmek için okuyormuş. Birazcık hayal kırıklığı oldu. Sonra işte biz yurt araştır, apart araştır derken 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 bir tane apart bulduk. KYK yurdu yokmuş orada. Çünkü ben ilk gittiğimde yurtta kalma hedefindeydim. Yurtta kalayım işte belki biraz sonra arkadaş edindikçe işte biriyle eve çıkarım falan kafasındaydım. Ondan sonra neyse apart tuttuk işte her şey ödendi. Ben apart için alışverişe başladım. Yani çatal bıçak falan alıyorum. Düşünün tencere tava falan alıyorum. Sonra bir hop bir haber KYK yurdu açılacak. KYK yurduna başvurdum. KYK yurdu oldu. Biz işte babam, annem, ben işte apartı iptal. Bir de küçük bebek kardeşim var ya benim Beren Duru. Şu an 3,5 yaşında. O zaman yeni doğmuş falan yani. Çok küçük bir yaşında bile değil. Hep birlikte kalk Muğla'ya git. Muğla'ya gittik. Apartı iptal ettik. KYK yurduna yerleştik. Annemler döndü. Her şey çok güzel ama yani nasıl eğleniyoruz arkadaşlarla. Bakın ya odaya girdik. Girdim. Direkt 3 kişiyiz. Kanki olduk. Sonra diğer odalara böyle gidiyoruz. <laughs> Şey bak çok komik. Elimizde sigara paket, diğer odaların kapılarını çalıyoruz. Tamam mı? Sigara içer misin? <laughs> Salak mısın ya? Gel takılalım desene. Gel çay içelim de. Çok mu konuşmak istiyorsun? Salak gibi böyle çocukça bir şey yapmıştık. İşte sigara ikram ediyorduk. İşte onlar bizim odamıza geliyordu. Biz onların odasına gidiyorduk. Böyle böyle insanlarla tanışıyorduk. O kadar dilim damağım kurudu ki. Neyse insanlarla falan tanışıyoruz. Her şey çok güzel. Birkaç üzücü olay başıma geldi orada. Yani hala belki ailem falan bilmiyordur. Çok az kişi biliyor. Buradan izleyecek birileri varsa da haberleri olur. Çok detay vermeyeceğim ama böyle kavga gibi cidden kötü sonuçlar doğurabilecek bir olayın içinde buldum kendimi. Kötüydü. Ondan sonra bir şekilde o olay kapandı. Ben okula devam ediyorum ama yani bir isteğim yok. Çünkü bölüm gerçekten çok zor. Ön lisans bölümü olmasına göre sabahlara kadar biz çizim yapıyorduk. Benim istediğim de havacılıktı yani bu 12. sınıf dolayısıyla, bu Kapadokya Üniversitesi dolayısıyla. Ama ben iyice istememeye başladım. Yani dedim ki hani bu bölümün bir geleceği yok. DGS'li mimarlığa falan tamamlayamazsam ülkede restore edilecek tarihi eser kalmadı. Yani var ama restorasyonuna izin yok. Ben ne iş yapacağım? Böyle gelecek kaygıları oluşmaya başladı. Arkadaşlarımla konuşuyorum işte. Kabin memurlarıyla falan konuşuyorum. Instagram'dan bunları takip ediyorum. Hani mimar restorasyon okuyorum ama kabin memuru olacakmış gibi hareket edip onları takip ediyorum falan. Şaka gibi. Diyanet sınavı falan izliyordum YouTube'dan deli gibi. Sonra dedim ki Ben bence yatay geçiş yapayım. Bakın yani kaç tane okul oldu şaka gibi. Üniversitede bile full yatay geçişle yani geçti. Sonra Nişantaşı Üniversitesi. Bir tek onun yatay geçişleri açık zannediyordum. Nişantaşı Üniversitesi'nde ben bu arada Maltepe istiyordum. Nişantaşı Üniversitesi'nde yatay geçiş yaptık. Sonra kayıt olacakken birkaç sıkıntı yaşandı ve okula kayıt yaptıramadım. Sonra bizim iletişimde olduğumuz adam dedi ki Beykoz Üniversitesi'nde kayıtları açıkmış. Şu anki okuduğum canım canım okulum. Yani çok memnunum. Beykoz Üniversitesi'nin de yatay geçişleri açık. Oraya gidelim isterseniz dedi. Oraya gittik. Neyse oraya kayıt yaptık. Sivil havacılık kabin hizmetleri Türkçe öğrencisi oldum. Ama ben dedim ki şimdi yarım dönemden okula başlamayayım. Sınıfa adapte olamam, derslerim karışır, işte hepsini veremem falan, üstten kredi almam gerekir. Hiç böyle şeylere gerek yok. Yarım dönem İngilizce hazırlık okuyayım dedim. Ve ben yarım dönem İngilizce hazırlığa başladım. Yarım dönem İngilizce hazırlık okudum ve gerçekten çok verimliydi, çok güzeldi. Yani sürekli bir şeyler yapıyorduk ve bu beni mutlu hissettiriyordu böyle İngilizceli içli dışlı olmak. Sonra neyse bölüm başladı. Ben birinci sınıfa geçtim. Gerçekten bir ay boyunca hiç arkadaşım yoktu. Çünkü ben böyle dışarıdan Muğla'dayken çok güzeldi de daha sonrasında böyle bir tuhaf bir psikolojiye girdim. Dışarıdan çok ketum, soğuk, böyle böyle dümdüz oturan, egolu bir gerizekalı olarak gözüküyordum büyük ihtimalle. İnsanlar da ben çok fazla konuşmak istemiyordu galiba. Ben de onlarla konuşmak istiyordum ama bunu onlara belli etmiyordum. Çünkü çok sıkılıyordum yani artık. Hani öğle arasında teksin, akşam eve giderken teksin, sabah kahvaltı ederken teksin falan. Bir ay benim için çok zordu. Neyse sonra benim işte arkadaşlarım falan olmaya başladı. Sonra ben dedim ki çift anadal yapayım. Okulda çalıştım bu arada yazın. Tercih tanıtım döneminde bu yılda çalışabilirim. Tercih tanıtım döneminde call center'da işte adayları arayıp işte Beykoz Üniversitesi'ni tanıtıyorduk falan filan işte isteyenlere. Okul hakkında bilgi veriyorsun. Daha sonrasında o tercih tanıtım döneminde ben dedim ki çift anadal yapayım. Bari dedim böyle bir imkanım var. Derslerim de çok ağır değil. Zaten online sisteme geçtik Covid dolayısıyla. Çift anadal yapayım bari elimdeki diploma olsun. Zaten ön lisans okuyorum. Sivil havacılık kabin hizmetleri okuyorum ya ben. Sivil hava ulaştırma işletmeciliği diye bir bölüm vardı. Bu yine havacılığın yer hizmetleri. Kabin hizmetleri kabin memurluğu oluyor. Yer hizmetleri de işte yani havalimanında yapabileceğin her şeyde sivil hava ulaştırma işletmeciliği oluyor. Ben buna çap yapmaya başladım. Yani okulda da yanlış arkadaşlıklar edindiğimi düşünüyorum. Gerçekten beni birazcık pişman ettiler ama ortamım bayağı bir genişlemiş oldu. Yani bu sefer işte insanlar konuşmak istedi. İşte Instagram'dan yazdı, WhatsApp'tan yazdı vesaire. Çok güzeldi. Bu tercih tanıtım döneminde okulda çalışırken de farklı bölümlerden, farklı fakültelerden çok güzel insanlar tanıdım. Gerçekten hala birçoğu hayatımda ve seviyorum. Yani sürekli konuşuyoruz falan, dertleşiyoruz. Çok iyi insanlar tanıdım. Tabii ki de kötü insanlar tanıdım ama bu zaten hayatınızın her evresinde yaşayabileceğiniz bir şey. Daha sonrasında şimdi dönüp baktığımda eğitim hayatıma gerçekten sürekli inişli çıkışlı ve çok hareketli bir eğitim hayatı geçirmişim. Bana çok şey kattı, çok fazla insan tanıdım gerçekten ve beni çok tecrübe sahibi yaptı. Çünkü yani günde 3 saat yol gidip 3 saat yolda geldim. Kapımın önündeki okula da gittim. Her şeyin kolayına ve zoruna alıştım aslında. Benim bir nebze de hayata böyle alıştırdı diyebilirim.
Çok iyi işte ne bileyim pahalı diyebileceğiniz ortamlarda da okudum. Daha ucuz işte normal standartlarda olan yerlerde de okudum. Bu da beni hayata hazırladı. Bunlar için hiç pişman değilim. Tabii ki de daha iyi, daha güzel, mükemmel bir yani böyle eğitim hayatıyla da gelip size böyle burada örnek olmak isterdim ama her şey istediğiniz gibi olmuyor. Şu an tezimi teslim ettim. Staj yapamıyoruz Covid'den dolayı. O yüzden tez hazırlıyoruz. Tezimi teslim ettim. Yanıt bekliyorum. Yani eğer yanıt olumlu olursa bu dönem içerisinde yani okuduğum iki bölümden de söylemesi çok güzel bir şey. Okuduğum iki bölümden de aynı anda mezun olacağım. Yani ben 2 yıl içerisinde iki üniversite bitirmiş sayılacağım. Yani evet bir şekilde zorlu geçti, zorlu mücadeleler vermek zorunda kaldım belki kendimce. Ama sonucu güzel oldu. Sonuçta istediğim bir şey okudum, istediğim bir okulda okudum, mutlu olduğum bir okulda okudum. O yüzden yani böyle çok fazla hayallerinizin peşinden gidin demeyeyim de hayat sizin önünüze bir engel koyuyorsa ya da böyle bir şeyler çıkarıyorsa sizin yapmanızı, başarmanızı engelleyen, durun, onu kabullenin ve onunla savaşmayı öğrenin. Yani zaten başka bir çareniz yok. Şartları zorladıkça mesela sırf şehir dışı olsun diye istemediğiniz bölüme gitmektense ben yine İstanbul'da ailemin yanında istediğim bir bölümü çok çok severek, çok isteyerek okudum. Yani böyle güzel getirileri de oluyor size demek istediğim. Bunun böyle anı versiyonunu, işte güzel günler, kötü günler, kavgalar, olaylar, kaoslar, böyle şiretlik şeyler hepsini anlattığım bir videoda çekebilirim aslında. Çünkü böyle sohbet çok güzel oluyor. Böyle kahvenizi çayınızı alın karşılıklı oturup sohbet ediyor gibi oluyor. Ve güzel oluyor. Belki bunun part 2'sini de öyle çekerim. Ama benim eğitim hayatım böyleydi. Eğitim hayatım hakkında böyle merak etmek istediğiniz, sormak istediğiniz şeyler varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Oradan cevaplarım ya da Instagram'dan falan yazarsınız. Ama umarım en az benimki kadar keyifli, en fazla <laughs> benimki kadar zorluk çekersiniz. Umarım doğru kurdum cümleyi. Aynen böyle bir şeyler işte siz benim demek istediğimi anladınız. İyi niyetli bir şey söyledim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani dediğim gibi okul hakkında başka bir videoda çekebilirim. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Ben sonunda da söylesem mi bunu? Güzel cümle ha. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. İyi ki varsınız arkadaşlar. Buradan zili açmayı unutmayın ki yeni video attığımda haberdar olun. Kanalda abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Linkini bırakıyorum aşağıya. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.